Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz, Medine Sözleşmesi Medine'de hicretten sonra Müslümanlar ve Yahudiler arasında imzalanmıştır. Bu sözleşme farklı inanç ve kabilelerden insanların huzur içinde bir arada yaşamasını sağlayan bir anayasadır. Bu anlaşmanın maddelerinden üç tanesini yazınız. bir. Medine'ye dışarıdan bir saldırı olursa her iki tarafta aynı şekilde karşılık verip birlik olacaktır. iki. İki taraf arasında bir anlaşmazlık olması durumunda hakem Hazreti Muhammed olacaktır. üç. Medine'de yaşayan herkes eşit haklara sahip olacak ve eşit vatandaş olarak görülecektir. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. İkinci soru. Peygamberimiz toplumda işi ehline vermeyi tercih eder ve böyle hareket edilmesini de Müslümanlara tavsiye ederdi. Peygamberimizin emanete ehline teslim etmesine dair bir örnek yazınız. Osman bin Talha Mekkeli olup cahiliye döneminde Kabe'nin anahtarlarının muhafazası hicabe görevini yerine getirmiş kişiydi. Bir gün Peygamberimiz ibadet etmek için kendisinden Kabe'nin kapısını açmasını istemiş ancak izin vermemişti. İşi ehline vermenin gerekliliğini bilen Peygamberimiz Mekke fethedildikten sonra Kabe'nin anahtarlarının muhafazası görevini Osman bin Talha'ya vermiştir. Örnek olarak bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. üç. Allah Resulü Medine'ye hicret ettikten sonra ilk iş olarak bir mescit yaptırdı. Bu mescidi ibadetgah olarak kullanılması haricinde değişik fonksiyonları da vardı. Bu fonksiyonlardan dört tanesini yazınız. Öncelikle eğitim görülen bir okulda arkadaşlar. Davaların görüldüğü bir mahkeme görevinde de kullanılmıştır. Savaş sırasında yaralıların tedavi gördüğü bir hastane olarak da kullanılmıştır. Şehir dışından gelenlerin ağırlandığı bir misafirhane olarak da kullanılmıştır. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. dört. Peygamberimizin çalışma hayatında uyguladığı bazı ahlaki kurallar vardır. Bu kuralları tüm Müslümanların da tatbik etmelerini istemiştir. Bu kurallardan dört tanesini yazınız. bir. Ölçü ve tartıda hile yapmamak. iki. Kul hakkına dikkat etmek. üç. İşini en iyi şekilde yapmak. dört. Çalışana hakkını zamanında vermek. Sorumuzun cevabını bu şekilde yazdıktan sonra son sorumuza geçelim. beş. Göğü Allah yükseltti ve mizanı o koydu. Sakın dengeyi bozmayın.
Bu ayet kapsamında Peygamberimizin çevre bilinci kazandırmak için yaptığı uygulamalardan üç tanesini yazınız. Öncelikle ortak kullanım alanlarının temizliğine son derece dikkat etmiştir Peygamberimiz. Hayvanlara kötü davranılmasını yasaklamış, bu şekilde davranan kişileri de gördüğünde uyarmaktan çekinmemiştir. Medine'nin çevresinde koruluk olarak ilan ettiği alanda ağaç kesilmesini ve dalların kırılmasını yasaklamıştır. Sorumuzun cevabını bu şekilde yazdıktan sonra yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.